Evet arkadaşlar, soru yirmi altıya devam ediyoruz. Şimdi A, B, C ve A, B ve C kümeleri gösterilmiştir diyor. Taralı bölgeyi gösteren e, ifadenin matematik dilini yazınız diyor. E, canlar hep söylediğim gibi e, normal şartlarda şıklı olduğu zaman çok daha rahat ilerleyecek işler. Ama birlikte yorumlayalım. Sanki arkadaşlar bakarsanız bir B ile C'yi bir, bir öncelikle birleştirmiş değil mi? Şurası da hani burası da A ile içeren ortak bölge ya. E burayı da almamış. Dolayısıyla arkadaşlar hemen ne diyeceğiz? B birleşim C diyeceğiz. Fark A diyeceğiz. B birleşim C totalde şurasıdır. Bütün hepsi. Şurası dahildir. E şimdi B birleşim C'de olacak, A'da olmayacak. Yani A'daki şu olan kısımları çıkarttığım zaman direkt elde edilen taralı bölge, yeşille taradığım bölge ise ne olacaktır canlarım? B birleşim C fark A. B birleşim C'de olacak ama olan kümedeki elemanlar A kümesinde olmayacak anlamına geliyor. Dediğim gibi şıklar olunca zaten her şey çok daha rahat işliyor arkadaşlar. Şimdi geldim yirmi yedinci soruya canlarım. Ne söylüyor? A ve B diyor boştan farklı iki kümedir. A kesişim B'nin tümleyinin tümleyeni eksi B kesişim A'nın tümleyeni, B kesişim A'nın tümleyeni kümesinin diyor en sade halini bulunuz. Şimdi arkadaşlar bakalım nasıl yapacağız? Öncelikle canlar bakın şurayı hemen bir şey yapmaya çalışıyorum. Burası ne ifade ediyor? Ee, şimdi arkadaşlar burası neyi ifade etti? Öncelikle şu tümleme işlemini dağıtacak olursam eğer burası neye eşit olacaktır? Ee, A'nın tümleyeni birleşim B'nin tümleyinin tümleyeni kendisi. Eksi diyorum B kesişim A'nın tümleyeni. Aslında burası da B eksi A değil midir? Doğru değil mi? Şimdi arkadaşlar bakın. Bunu bu şekilde görmek çok kolay bir eylem değil. Tamam mı canlar? Tekrardan bir fark işlemini uğraşmak var. Fark işlemini tekrardan yazmak var. Çok kolay olmayacak. Bakın arkadaşım, gelin ben bunu bu şekilde gördüğüm zaman eğer beni yoracaksa Venn şemasını aktarayım. Yani baktım yoracak beni, Venn şemasını aktarıyorum. Şimdi o halde arkadaşlar bakacak olursam eğer, şimdi şurası A eksi B'nin tümleyeni denilen şey aslında şey A kesişim B'nin tümleyeni denilen şey aslında A eksi B'ye eşit değil midir? A eksi B'nin tümleyeni fark diyor. Ne söylüyor canlar? B kesişim A'nın tümleyeni. Peki B kesişim A'nın tümleyeni zaten neye eşitti? B eksi A'ya eşit değil miydi? Dolayısıyla A eksi B'nin tümleyeni eksi ne diyorum ben? B eksi A diyorum. Doğru mu? Şimdi bakın canlar, bir Venn şeması çizmeye çalışayım ben. Şurası da canlarım ne olsun? Burası da arkadaşlar evrenseli olsun. Doğru değil mi? Şimdi arkadaşlar hemen bakıyorum. Öncelikle baktığım zaman şurasını A kümesi diyorum canlar, şurasını da B kümesi diyorum. Şimdi A eksi B'nin tümleyeni A eksi B şurası değil midir?
Mesela harf ver, verirsem şurası A olsun, burası B olsun, burası C olsun, burası D olsun. A eksi B'nin tümleyeni birlikte bularak gidelim. Hani bu sefer şu teorik beni yoracağı için Venn şemasına dönüştürdüm soruyu. A eksi B'nin tümleyeni. A eksi B'nin tümleyeni nedir? B, C ve D'dir değil mi? Bakın burası B, C ve D'dir. Doğru değil mi? Eksi diyorum B eksi A. B eksi A ifadesi gençler kime eşit oluyor? B eksi A ifadesi C'ye eşit oluyor. Şimdi ben bunun farkını aldığım zaman canlar sadece ne geliyor elime karşıma? B virgül D, D geliyor. Doğru değil mi? E peki B virgül D neye eşit arkadaşlar? B dediğim şey zaten A kesişim B. O halde ben bunu oluşturmaya çalışıyorum. Diyorum ki A kesişim B'yi alırım. A kesişim B'yi aldım. Birleşim derim. D denilen ifade aslında neye eşit? D denilen ifade aslında şuna eşit değil midir? Evrenselden A birleşim B'yi çıkartırsam eğer, yani evrenselden A birleşim B'nin farkını alırsam eğer, burası da gençler neye eşit olacaktır? Zaten şu ifade D'ye eşit olacaktır. Dolayısıyla bu ifadenin en sade hali budur. Bunun yerine A birleşim B'nin tümleyeni de yazılabilir. Yani burası A birleşim B'nin tümleyeni şeklinde yazılırsa zaten sıkıntı olmaz. Çünkü zaten bu buna eşitti. Şıklara göre yorumlayacağız. Sadece buradaki amaç şuydu. Bu soruyu yazmamdaki amaç arkadaşlar şu. Baktım teorik dilde sıkıntı yaşıyorum. Teorik dilde sıkıntı yaşadığım zaman hemen devreye ne girsin? Venn şeması. Sonrasında şunları doğru okuyarak yerine harflendirerek yerleştiriyorum. Totalde zaten en sade halini bulmuş oluyorum. Genelde öğrencilerin tercih ettiği kısım Venn şeması kısmıydı. Ama ben teorik kısmı da öğrenmenizi istiyorum. Teorik kısımda takıldığınız yerde hemen benim yaptığım gibi baktık karmaşık, zihin bulanacak. Hemen nereye dönüş yapalım? Venn şemasına dönüş yapalım arkadaşlar. Olay bu yani. Şimdi gençler geldim yirmi sekizinci soruya. Şimdi arkadaşlar bakın, e, matematik topluluğuna katılan öğrencileri ben M kümesiyle göstermişim. Fotoğrafçılık topluluğuna katılan öğrencileri A kümesiyle, Gezi'ye de katılan öğrencileri, Gezi topluluğuna katılan öğrencileri C kümesiyle göstermişim. Fotoğrafçılık topluluğunda bulunan tüm öğrenciler Gezi topluluğuna katılmış, matematik topluluğuna katılmamıştır diyor. Bak şimdi. Şimdi fotoğrafçının tamamı Gezi'ye katılmış, matematik topluluğuna katılmamış. Arkadaşlar o zaman fotoğrafçılık topluluğu neyindir? Gezinin bir alt kümesidir. Bak şimdi ben buraya matematik dersem, canlar, şuraya ne dersem, ee, hani Gezi'ye katılmış ya fotoğrafçılık, buraya da gezi dersem. Arkadaşlar fotoğrafçılık topluluğunda bulunan tüm öğrenciler geziye katıldı, matematik topluluğuna katılmadıysa kalkıp da C'yi şuraya çizemem.
Yani C'yi buraya çizemediğim için arkadaşlar verilen tanıma uygun olarak diyor ki Gezi'nin diyor alt kümesi fotoğrafçılık ama nedir diyoruz arkadaşlar? Matematik topluluğuna katılmamıştır. Bunun temsili gösterimi bu şekildedir. Tabii ekstra şeyler verebilirim. İşte derim ki matematikle Gezi'nin kesişimleri yoktur. Dediğim zaman hemen ne yapacağız? Ayrık kümeler yapacağız falan filan. Ama şimdi işin özü temsili kısmını göstermek için buna ihtiyacımız var. Peki hocam bunu niye anlatıyorsunuz? Çünkü bu problemlerde işimize yarayacak. Venn şemasıyla çözeceğiz her şeyi. Evet. Şimdi arkadaşlar yeni bir başlığa geldik. Kartezyen çarpım başlığımız. Şimdi kartezyen çarpım şöyle ara işlemlerde soruluyor. Nasıl ki fonksiyonlarda toplama çıkarma işlemindeki durum ara işlemlerde soruluyorsa kartezyen çarpımları işlemlerden soruluyor. Kartezyen çarpım sıralı ikili şeklinde koordinat sisteminde arkadaşlar var olan bir durumdur. Mesela gençler bir küme aldım. A kümesi, B kümesi. A elemanıdır A kümesi, B elemanıdır B kümesi olmak üzere A B şeklinde yazılan sıralı ikililere biz e, kartezyen çarpımın bir elemanı diyoruz. Eğer sıralı ikili birbirine eşitse ilki ilkine, ikincisi ikincisine eşittir. Şimdi A kartezyen B kümesi. Okuyalım, doğru okuyalım. O, şey bu, ortak özellik yöntemiyle gösterilmiş. A kartezyen B kümesi A B sıralı ikililerden oluşuyor. Öyle ki ilk eleman A'dan, ikinci eleman B'den. İlk hangi küme yazılmıştı? A kümesi. Dolayısıyla ilk hangisi yazılıyorsa ilk eleman da o kümeye ait olmak zorunda. Dil bunu söylüyor, tanım bunu söylüyor. İkinci, anla, ikinci küme hangi küme yazılmış? B kümesi. O zaman diğer eleman B kümesinden alınmak zorunda arkadaşlar. Durum bu yani. Şimdi geldim, tanım bu kadar. Bazı özellikler var, tartışalım. Önemli özelliklerdir. Ee, arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam kaçta geldi? Ya iki bin yirmide galiba iki bin yirmide geldi kartezyen çarpım. Ee, yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar ara işlem olarak yine sormuşlardı. O yüzden önemli. Şimdi canlar A kartezyen B, e, A B'ye eşit değilse A kartezyen B, B kartezyen A'ya eşit değildir. A B'ye eşit olduğu zaman, kümeler birbirine eşit olduğu zaman A kartezyen B, B kartezyen A'ya eşittir diyoruz. Şimdi bir diğer olarak mesela ben bunu bir göstermek istiyorum. Mesela A kümesi arkadaşlar iki kümeden çalışıyoruz. A virgül B olsun. B kümesi de canlarım ne olsun biliyor musunuz? X virgül Y olsun. İki elemanlı iki küme. Şimdi bakın ben A kartezyen B'yi oluşturmaya çalışacağım size. Öncelikle lütfen dikkat edin. Basit bir örnekle göstereceğim. Zaten çok kolay bir konu. Sıkıntı yaşamayacaksınız. Elemanlar A'nın her bir elemanı B'nin her bir elemanıyla sıralı ikili olacak şekilde eşleşmesi lazım. Dolayısıyla A kartezyen B'nin bir elemanı A virgül X'tir. Bir diğer elemanı A virgül Y'dir. Aynı zamanda devam ediyorum, işim bitmedi. A'nın bütün elemanları B'nin bütün elemanlarıyla sıralı ikili biçimde eşleşiyor. Bir diğer elemanımız B, elemanımız B virgül X'tir. Bir diğer elemanımız B virgül Y'dir. Eğer bana kümeyi verirse, kartezyen çarpımı kümesini verirse ve gençler benden de A'yı ve B'yi isterse hemen yapmam gereken şey neydi? Öncelikle arkadaşlar hangi küme yazılmış? A. Demek ki ilk bileşende aldığın küme, ilk bileşende aldığın, yazdığın şeyler A kümesinin elemanıdır. Dolayısıyla mesela A kümesini ben size hiç A'yı B'yi vermesem, direkt kartezyen çarpımı versem siz diyeceksiniz ki A kümesi hocam A'dan ve B'den oluşuyor. İkinci yazdığımız küme B kümesi. Dolayısıyla ikinci bileşenler B kümesinin elemanlarıdır. Peki eğer kümeler eşit değilse kartezyen çarpımların değişme özelliği yoktur. Kümeler eşitse zaten birbirine eşittir. Şimdi şu ikinci madde önemli canlar, burası önemli. A kartezyen B kümesinin eleman sayısı A kümesinin eleman sayısı ile B kümesinin eleman sayısını çarparsın. S A kaçtır burada? ikidir. S B kaçtır burada gençler? ikidir. E, kartezyen çarpımı oluşturdum ben. To- toplamda kaç elemanlı bir küme? iki çarpı ikiden dört elemanlı bir küme. Diyelim unuttun, formülü unuttun. Hemen benim yaptığım şekilde bir örnek ver. Zaten formülü kendin çıkartacaksın. A kartezyen B'nin eleman sayısı ile B kartezyen A'nın eleman sayısı birbirine eşittir. Çünkü şurası mesela S B çarpı S A'dır ve çarpma işleminin değişme özelliği vardır. Buradan geliyor. Arkadaşlar A kartezyen boş küme ile boş küme ile A'nın kartezyen çarpımı boş kümeye eşittir. Şu beşinci madde de çok önemli. Bakın A kartezyen B birleşim C. Şu hani nasıl kesişim ve birleşim işlemlerini biz ne yapıyorduk gençler? Dağıtıyorduk ya. Bunu da aynı şekilde yapabiliyoruz. A kartezyen B birleşim A kartezyen C şeklinde yazabiliyorsun. Veya eşitliğin sağ tarafı verilmiş gençler. Eşitliğin sağ tarafı verildiyse ve ben sağ tarafından toparlamak istiyorsam A kartezyenler ortak deyip başa alıyorum. B birleşim C şeklinde yapıyorum. Aynı şekilde kesişimin üzerinde dağılma özelliği vardır. A kartezyen B kesişim A kartezyen C diyebiliyorum ben buna. Durum bu yani gençler, zor bir şey değil. Özellikler bunlar. Peki biz bunlardan hangilerini kullanıyoruz? İkinci maddeyi kullanıyoruz gençler. Beşinci maddeyi kullanıyoruz. Tabii ki tanımı söylememe gerek yok. Tanımı zaten Allah'ın emri yani. Tanımı kullanma durumumuz. Mesela geldim canlar yirmi dokuzuncu sorumuza. Ne söylüyor yirmi dokuzuncu sorumuz? Basit bir soruyla başladım gençler. Sıralı ikililer birbirine eşit. O zaman x artı iki eşittir altı ise x buradan dört gelecektir. Y'nin küpü eşittir sekiz ise y buradan iki gelecektir. Toplamları neye eşittir diyoruz? altı. Evet, geldim otuzuncu soruya. Şimdi B kümesini yazınız diyor. Öncelikle hemen bakıyorum. A kümesi ilk mi yazılmış? Hemen altını çiziyorum. bir, iki, bir, iki, üç, üç verilmiş. O zaman A kümesinin e, elemanları birdir. Birler kullanıldı. İkiler kullanıldı. Bir de kim var arkadaşım? Üçler var. İkinci yazdığım küme B kümesiymiş. O zaman ikinci bileşenler B olmak durumunda. Ne var? Birler var.
İkiler var. Başka da bir şey yok. bir ve iki var. Dolayısıyla B kümesi arkadaşlar nedir? bir ve ikiden oluşur diyoruz canlar. Tanım, tanım, tanım. Evet. Geldim canlarım otuz birinci soruya. Şimdi otuz birinci soru ne söylüyor? Diyor ki arkadaşlar A kesişim B kümesini vermişim size. Canlar C kümesini vermişim. C kümesi X virgül Y virgül Z. Şurası küme işareti olacak arkadaşlar. Buna göre demiş A kartezyen C kesişim B kartezyen C ifadesinin eşiti kaçtır arkadaşlar? Şimdi bakın. Önce hangi şey ortak? C kartezyen ortak değil mi? Toplu halde verilmiş. Özür dilerim, dağınık halde verilmiş. Ben bunu toparlarsam, şu kartezyen C'yi ben çekersem ortak çarpan gibi düşün. O zaman S'i açtım. Bakın ne kaldı burada? A kaldı. Ne kaldı? Kesişim kaldı. Ne kaldı burada? B kaldı. Bu kartezyen ne diyorum? Hemen C diyorum. Doğru değil mi? Peki canlar, bu özelliği biliyoruz. Bu özellik, hani bunun eleman sayısı aslında S A kesişim B ile çarpı S C'ye eşit değil midir? Peki A kesişim B'nin eleman sayısı kaç elemanlı bir küme? beş elemanlı. C'nin eleman sayısı da üç. O zaman çarpımları da kaça eşit olacaktır? on beşe eşit olacaktır çiçekler. Geldim otuz ikinci soruya. Şimdi arkadaşlar A kesişim B'nin tümleyeni üç olarak vermişim. A eksi şey A kesişim B'yi iki olarak vermişim. B kartezyen A birleşim B'yi de on sekiz. Buna göre B'nin eleman sayısını istiyorum sizden. Artık elimiz alıştı değil mi şu gösterime? Şurası aslında S A eksi B değil midir? üçe eşit değil mi bu gösterim çünkü? A kesişim B'nin tümleyeni A eksi B'ye eşittir. A eksi B üç. A kesişim B iki. Şimdi şurayı yorumlayalım. Burası arkadaşım S B çarpı S A birleşim B eşittir on sekiz demek değil mi? Tanımı uyguluyorum sadece. Arkadaşlar hemen bakıyorum. Şöyle bir yazayım mı? Yazayım. Şurası A olsun. Burası da gençler kaç olsun? B olsun. Önce sakin sakin yazıyorum. Bunun eleman sayısı üç taneymiş. Bunun eleman sayısı da iki taneymiş. Doğru mu? E ben şuraya x dersem B kümesinin eleman sayısı kaç olacak canlar? X artı iki değil mi? B'nin tamamından bahsediyorum. A birleşim B'nin eleman sayısına bakıyorum arkadaşlar. A birleşim B'nin eleman sayısı da beş artı x değil midir? beş artı x'tir. Kime eşitmiş? on sekizmiş. X'e değer vereceğim canlar. X'e değer vereceğim, on sekiz olmasını sağlayacağım. Sanki x'e bir verirsem, bakın bir verirsem üç çarpı altıdan sağlanır. O zaman x'imiz kime eşittir? bire eşittir. X yerine bir yazarsam benden ne istiyor? B'nin eleman sayısı. O zaman B'nin eleman sayısı da iki artı birden kaç gelecektir? Arkadaşlar üç gelecektir. Durum bu canlarım. Durum bu. otuz üçe geldik canlar. Şimdi A kartezyen B kümesine grafiğini çiziniz diyor.
Arkadaşlar önemli bir soru tarzı ama şu anlamda salt çıkar mı? Genelde sormadılar, sorgulamadılar. Ama mantık anlamında önem arz ediyor. Şimdi bakın canlar. Önce A kartezyen B'yi oluşturmaya çalışalım. A kartezyen B, bakın. İlk yazdığın A, ikinci yazdığın B. A'nın elemanlarıyla eşleşiyor, eşleştiriyorum. Ne diyorum? bire bir, bire iki, bire üç. bire iki, bire üç, değil mi? İşim bitti mi? Hayır. A'nın diğer elemanı var iki. O zaman ikiye bir, ikiye iki, ikiye üç. Şimdi canlar bakın. Kartezyen e, çarpımın kümesinin bu elemanlarını koordinat sistemini göstereceğim şimdi. Hemen şurası, bakın şurayı hemen çiziyorum. Şimdi burası A'dan alacağız gençler. Burayı da B'den alacağız, tamam mı? Hangisi önce yazıldıysa. A'dan sadece bir ve ikiyi alacağım. B'den de gençler bir, iki ve üç alacağım. Bakın nokta çalışmışım sadece. Aralık falan değil. Lütfen dikkatli dinle burayı. O halde sakin sakin gidiyorum hemen. Diyorum ki arkadaşım bak diyorum hemen. bire bir. bire bir noktası burasıdır. Ta biz bunu yediden beri biliyoruz. bire iki noktasını belirle diyor. Şurasıdır. bire üç noktasını burasıdır. ikiye bir. ikiye bir belirliyorum burası. ikiye iki burası. ikiye üç burası. Tabii ki de daha düzgün ve birimsel birimler daha doğru bir şekilde çizilmesi lazım ama artık hani onu <laughs> artık idare edin. Gördüğün gibi bakın altı elemanla oluşuyor. Şıklarda şunu verecektir. E, nokta şeklinde göstermeyecek, bir bölge gösterecek. Bölge demiyoruz. Toplamda altı tane eleman var. Senin gördüğün zaten altı tane eleman var. Durum bu ha. Haberiniz olsun. Şimdi devam ettireceğim. otuz dört ve otuz beşte daha net anlaşılacak zaten işler. Şimdi otuz dörde bakalım. otuz dörtte nokta verilmemiş. Bakın A kümesi bir aralık verilmiş. B kümesi nokta verilmiş. Peki ben bunu nasıl çizeceğim? Bakın o kadar önemli ki. Şimdi arkadaşlar bunu tabii ki de ben kalkıp da böyle şeyini yazamam. Yani noktalar yok çünkü. Ee, şey şeklinde biraz önceki örnekte verdiğim gibi, bir önceki örnekte verdiğim gibi yapamam arkadaşlar. Mümkünatı yok yani. Ben bunu direkt grafik üzerinden göstereceğim. Anlayacaksınız zaten ne demek istediğimi. Şimdi canlar hemen grafiği çiziyorum. Bak ne olur dikkatli dinle şuraya. Şurası A'dan, burası B'den. Bak biri aldım, ikiyi aldım, tamam mı? Şurası da bir elemanı, iki elemanı, üç elemanı. Buraya dikkat et. Şimdi birden ikiye kadar iki yok, sonsuza kadar sayı var. bire biri almakla başladım işe, tamam mı? Bak burada bir sayı var, bu da birle eşleşecek. Burada bir sayı var, bu da birle eşleşecek. Burada bir sayı var, bu da birle eşleşecek. Sonsuz tane nokta ta nereye kadar? ikiye kadar. iki var mı? Yok. O halde şudur kartezyen çarpımın elemanı bir tanesi.
Devam ediyorum. bir kimle eşleşecek aynı zamanda? iki ile. Burada sonsuz tane eleman var. Sonsuz tane. Sonsuz tane eleman hepsi iki ile birleşecek. Artık sonsuz tane olduğu için nokta değil, artık doğru görevini gelecek. iki iki ile en son eşleşmeyecek. ikiden boşluk var. Aynı şekilde bir kimle eşleşecek? üç ile. Bakın bir ile üç ile eşleşeceğini zaten ben biliyorum. Bunun bir elemanı nedir? bire üçtür. Sonra buradaki sonsuz tane eleman da üç ile eşleşecek. Neden? A'da sonsuz eleman olduğu için ikiye kadar gelecek. Sonsuz tane noktanın üç ile eşleşmesi demek doğru nasıl oluşurdu? Sonsuz tane noktanın birleşmesiyle. O halde bakın işte bunun, bu kartezyen çarpımın grafiği bu şekilde olmak zorunda. Tam tersi düşünecek olursam eğer size bunu ver, verdiyse diyeceksiniz ki hocam A'nın elemanı birden kapalı, ikiden açıktır. Sonsuz tane eşleşmiş. B'nin elemanı da sadece bir, iki, üçtür diyeceksiniz. Tam tersinde sorabilir canlarım. Durum bu.